Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hac, Allahu Teala'nın en büyük ibadet emirlerinden bir tanesidir. İslam'ın beş temelinden biridir. Hac etmek bazı ekonomik fırsatlar ve diğer şartlarla, imkanlarla oluşmaktadır. Bir Müslümanın filan sene hac etme imkanı yüzde yüz oluşmuşsa, evlilik çağında çocuğu var diye haccını asla erteleyemez. Çünkü evlilik çağında, yani mükellef bulunan bir çocuğun evlilik kendi sorumluluğudur. Baba ona yardım etmesi, destek olması, yön vermesi bir destektir, fazilettir. Babanın yerini başkası da doldurabilir. Hac ise yeri doldurulamaz bir ibadettir. Ve hemen yapılması Allah-u Teala'nın emirlerindendir. Her ne kadar bir daha sene gitme imkanı varsa da ilk fırsatta gidilmesi tercih edilen e, görüştür. Bu sebeple farz olan ilk defa yapılacak haccı evlendirilecek çocuk nedeniyle erteleyemeyiz. Ama ikinci defa yapılacak hac için, nafile umre için sorulduğunda deriz ki çocuğumuzu evlendirip iffetiyle yuvasına oturtmamız nafile haçtan, nafile bir umreden çok daha değerlidir bu fitne zamanında. Velhamdülillahi Rabbil alemin.